Yok burası internet. Adı neydi ama?
Çıkmıyor. <laughs> Gerçekten çok zor koydum çünkü. Çok ağır. Herkese merhaba. Şu an İnegöl'deyiz. Bugün yancım farklı. <laughs> Ablamla beraber çekeceğiz bu vlogu. Ablamın üniversite zamanında yurtta beraber kaldı. Yakın arkadaşlarından birinin hem kınasına hem düğününe geldik. Şimdi biz de kız öğrenci yurdunda kalacağız. Bize burayı ayarladı. Bakalım yönetimi bekliyoruz. Odaya çıkacağız birazdan. 2 gün buradayız. Yurtta odaya girdik. 3 kişilik bir oda. Çok sıcak. Camı yok. Kaynıyoruz şu anda. Bize bir de sor dedi ki en üst katta isterseniz dedi sizin için hani boş oda var. Oraya geçin ya dedi birinin yanına geçin. Çünkü en üst kat çok sıcaktır dedi. Çatıymış. Biz de bir şey olmaz dedik ama şu an şılıp şılıp terliyorum. Ben düğünlerde hep duygulanıyorum. <laughs>
Kızı naziktir, el kızı naziktir, aman küsmeye. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, aman.
Ben böyle kına gecesi yapmadım. Kocam bana kına gecesi yap. Tekrardan yapacağız galiba bir şeyler. Kıskandım.
Yemeğe gelmiş. Habire yiyor. Sadece yemek yiyor yani. Pisteleniyor, yemek yiyor. Pisle gidemiyor yiyor.
Beraber kahvaltıya geldik. Oo, yanımızda bir kedi. Bence sesim duyulmuyordur ama.
Evet, bizim yemeğimizi çekecek misin?
Evet. Hayır tabii ki de biraz.
Ama mecbur kibar kibar yiyeceğiz. Yoksa masa çok sıkılmıştı.
Abla sen kendini hiç tanıtmadın.
Kendimi nasıl tanıtayım? Merhaba, ben Melisa.
<laughs> Hayır ya.
<laughs> Kanalıma hoş geldiniz.
Hiç kendine.
<laughs> Evet, çevir çevir.
Hep kameranın arkasında olmaya alıştık. İlk defa kameranın önündesin bence.
Arkasını seviyoruz.
<laughs> Dur sana sosis vereceğim. Kamerama atlama ama. Hoppa. <laughs> Hesap kilitledim.
Her zamanki gibi hesabını ekledi.
<laughs> Yanınızda ablanız varsa cüzdanınız var demektir. <laughs>
Gördüğünüz gibi. Kendisinde sadece çanta almış, içinde peçete var.
Hepsini de yedim. <laughs> Saat 4 gibi gelin alma var. Oraya hazırlanacağız. 4'ten sonra da 6 gibi buradan bir yola çıkacağız. Arkadaşlarla beraber gideceğiz. Zaten 1,5 saatlik bir yolumuz olacak.
Hayret, burada her yeri çekmedi.
Çekiyorum işte.
Çekmek zorundayım. Güzel bir ortamdayız.
Çekmeye çalışıyorum.
Kendisi çekmemiş her yeri.
Çünkü yanımda yandaşım yok.
Evet.
Sen kösteksin.
Devam edelim. Gerçekten mezarlığa doğru gidiyoruz. <laughs> Şu anda çektik.
Kız öğrenci yurdu challenge. Temizlik havlusu aldık. Yurtta kalacağımızı bilmediğimiz için havlumuz falan yok. Hani biz otel ya da pansiyonda kalırız diye düşünmüştük. Ve bu havluyla kurulanacağız. Duşa gireceğiz birazdan. Bir de böyle değişik şeyler buldum. Oralet. Aloş'a aldım kız kardeşime. Aloş bilmez tabii oraletin ne olduğunu. Bir de böyle sakız. Bununla duş alacağız. Saçlarımı kurlatırken <laughs> kurlatacağım çünkü saçlarımı buna.
Evet, gidip en lüks mekanda kahvaltı yapıp
Hangi renk istersin? Bir de pamukçuk bırakandan almışız. Pamukçuk bırakıyor baksana.
en lüks mekanda kahvaltı yapıp <laughs> onu
Kahvaltıyı ben ödemedim ki. <laughs> Bunu ben ödedim. <laughs> Siz hiç kız öğrenci yurdunda kalmadınız mı? <laughs> Biz kaldık ne yazık ki. <laughs> Öğrenciyken ben Beşiktaş Özgecan Aslan Kız Öğrenci Yurdu'nda kaldım. Bu arada aşırı güzel bir yurtta. Hala yani özlerim orayı gerçekten.
Özel yurtta kalmış. Arkadaş buraları...
Özel değil, devlet. Belediye yurdu.
Hayır, sen o yarı özeldi orası.
Belediye yurdu.
Sen devlet yurdu ne?
Yok.
Devlet yurdu. <laughs>
İlk sene ranzalıydı o da. İkinci, üçüncü sene zaten 3 sene kaldım. Dördüncü sene pandemiydi.
Sen nasıl 3 sene kaldın? Ben 3 sene kaldım.
3 sene kaldım.
Sen 2 sene kaldın.
3 ya.
Hayır, 2.
Üçüncüde pandemi patladı. Üçün yarısında gittik.
Hayır.
Mart'ta pandemi çıktı.
Ben o sene mezun mu oldum? Ben 4 sene kalmışım o zaman daha.
Kalmışsındır.
Ben 3 sene sanıyordum.
Ben 3 kaldım. Aynen 3'te pandemi çıktı Mart'ta. Çıktık.
Senin yüzünden çıktım. Benim daha 2 ayım vardı. <laughs> Kapat olmuşum.
Yok, senin ranzanı çekeceğim. Ablam ranzasına oturamadı bile. Tam kafa sığmıyor çünkü şuraya.
<laughs> Dağınık.
Şöyle bir oda bu arada göstereyim. Burada kalmak isteyen olursa konum koyarım aşağı. <laughs> Yatağım. Bu tuvaletleri. Duşumu aldım. Duştan çıktığım gibi şıpır şıpır terlemeye başladım. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir hava olamaz.
Rukiye. Rukiye diyorum ben.
Şey var mı? Yani kameraya giren.
Ayşe, video mu yaparsın kalsın mı?
Bence bir iki kişi video çeksin, bir iki kişi de fotoğraf çeksin.
Ben kapı başlıyorum.
Hazırlanıyorlar muhtemelen orada.
Hadi bakalım.
Hazırlanıyorlar bence. Sen kapıcıyı dikmişsin oraya. Semih,
Semih. Semih dışarıdaki demir kapı var ya. Orayı biz aşağı ininceye kadar koyma kimseyi. Semih. Semih kimseye yar etme arabanın önünü, tamam. Ne yap biliyor musun? Gelin arabasına bindikten sonra önüne ellerini böyle go. Tamam mı? Hadi bakayım. Tamam, önüne dikil yani.
<laughs>
Alıp dışarı çıksınlar diye geldim ben daha.
Doğru. TL'nin değeri kalmadı. <laughs>
Anne biz de çıkacağız mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay hala kesiyorlar. 58. Oo, bayağı az çekebilirim. Biraz telefondan devam edelim.
Onların bize bir sürpriz var. Şimdi onları gerçekleştireceğiz.
Zeybek falan mı oynayacaklar?
Evet, pasta yemeye gelmiş.
Torpil yok değil mi gelin hanım? Torpil yok değil mi?
Torpil var. Artık evlenmesi gerekiyor. Evet.
Mecbur koca bulacağız arkadaşlar.
Benim kocam var, yapacak bir şey yok.
Önce bir aday bulmam lazım galiba.